Grumpy Tam'a hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber World Soccer Champions'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım iyisiniz. Hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Bu bölümde bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi takvime girdiğiniz zaman e, bayağı bir dostluk maçları var. Hızlı geçeceğim. Belki bir anda bakmışız ki sezon sonuna gelmişiz eğer önemli bir maç olmazsa. Bu arada bana e, oyuncu transfer edebileceğimi, yani milli takım oyuncu seçebileceğimi söyleyen olmuştu ama maalesef ki milli takıma oyuncu seçmeleri yok gördüğünüz gibi. Enes Ünal'la burada neydi o oyuncuyu unuttum bak. O oyuncu e, değişiyorlar bunlar. Burak Yılmaz yerine aslında o oyuncu gelse güzeldi. E, geçen sezon bayağı iyi iş yaptıydı. Bilmiyorum, kayboldu. Yani oyuncu alma sistemi hiç yok yani gördüğünüz gibi. Normal takımda alabiliyorsunuz ama bu oyunda yok yani. Kupa odası. İstatistiklere tıklanmıyor. Takvim var. Başka herhangi bir şey yok gibi. Şimdi e, önemli bir şey olsa geri geleceğim. Şuradan bir maça doğru gidelim. Maçı atla diyoruz. Hemen. Evet, Avrupa Kupası grup elemeleri açıklanıyor gördüğünüz gibi. Bakalım hangi gruba düşeceğiz. Bayağı bir sağlam grup olacak gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi her grupta sağlam takımlar var. Bakalım biz üçüncü torbadan mı gidiyoruz diyecektim. Biz sonuncuya kaldık mı? Evet, İtalya, Danimarka, Norveç grubuna düştük. Lig olarak sezon bitti bu arada. Şampiyonlar Ligi falan oynandı. Onlar en son zaten lig bitiminde zaten bir liste çıkıyor. Oradan bakarız kim şampiyon olduklarına. Ben bile hızlı geçtim. Türkiye İtalya ile oynayacak. Bakalım ilk maçımızda neler olacak. Maç oyna diyelim. Dostluk maçlarında atlama çıktığı için atlayabiliyoruz. Güzel. İtalya karşısında bakalım neler olacak. Hemen başladık da bakalım şu ana kadar bir gol pozisyonu olmadı. İlk atak bizim adımıza oluyor. Şimdi dönelim. Dönsek çok iyi olacak. Güzel. Güzel bir pozisyon. Güzel. Enes Ünal'la atıyoruz. Çok güzel. Burada döndük, vurduk. Güzel bir şekilde atıyoruz ve bu fırsatı değerlendiriyoruz. Almanya karşısında çok fırsat teptiğimiz için çok yani liderliği zora sokmuştuk. Bugün İtalya karşısında bir sıfır kazanırsak çok güzel olur derken ikinci atak şansı. Çok güzel geldi top oraya. Ortayı kaldıramadık ya. Kaldırdık da gitmedi oyuncumuza. Keşke e, dönük vursam mı da. Norveç liderliğe oturacak gibi üç farkla önde şu ana kadar. İtalya geliyor. Aa, dur vur. Güzel. <laughs> Çekiliverdik resmen önünden. Topun yoksa o peşinde koşup duracaktı. İtalya adına net bir fırsattı. Bize e, üç bir oldu Danimarka bu arada. Güzel, bir sıfır kazanmamız iyi oldu. Aslında iki sıfır da olabilirdi ama önemli değil. Güzel. İlk maçı kazandık. Gruplar galiba birincili, ikinci direkt mi çıkıyor? Üçüncülük de var burada. Burada tek eleme usulü olacak anladığım kadarıyla. Devam. Danimarka ile oynayacağız. Danimarka bir önceki maçını kaybetti. Bakalım Danimarka karşısında neler olacak? Danimarka ilk atakla geliyor.
İşte kaleci de kaldı. Ya bu oyuncular öyle bir... Oho, Danimarka geliyor. Öyle bir pozisyon oluyor ki hangi oyuncuyu çekeceğimi şaşırıyorum. Güzel. Güzel kaydık orada. Olay hızlı gelişiyor. El ayak karışıyor orada. Hangisini kaydırayım, hangisini çekeyim derken e, hızlı karar vermeniz lazım. Evet, bizim adımıza bir atak. Yapma be. Bunu atamayana düellere dönecektik yine. Almanya karşısında bir sefer biraz garantiye almak istedim. Ama Almanya karşısından atamayan düeller şutunda dışarı atmamın sebebi yarıda bırakıverdim gol diye. Yarıda bıraktığım için bunu da biraz nazik yapayım dedim. Bu sefer de kaleciye takıldık. Ama neyse, sonuçta top önümüze kaldı. Son, sonrasında tamamladık. Hop. Bir dakika, ne oldu orada? Ben olayı anlamadım. Penaltı kullandı adamlar. Evet, bunu atarsak çok güzel olur. Yapma be, direkt. Güzel. Yine Enes Ünal'la, yine dönen topla. Yani birincide atamadık. Direktle paslaştık. Demir kaleciyle paslaşırken güzel iki sıfır. üç yaparsak güzel. Bu arada Norveç maçı oynanmıyor mu? Hiç ses daha çıkmıyor. Güzel. Araya iyi girdik. Şu ana kadar rahat bir şekilde İtalya-Norveç maçı iki bir oldu. Hiç ses daha yok dedim. İtalya kazanıyor. Güzel, İtalya kazansın. Bize liderliği hediye etmiş olurlar. Biz de iki sıfır kazanıyoruz Enes Ünal'ın golleriyle. Oyun değişikliği yapmadık. Evet, İtalya kazanmış iki bir. Lideriz, ikide iki yaptık. Son maç, e, son maçta bir puan bize yetiyor. Norveç karşısında takım bu şekilde ve maça doğru gidelim bakalım. Bize sadece bir puan yetiyor. Elimizden gelirse kazanmamız lazım tabii de. Norveç geliyor şu anda. Gol yeme-, yemememiz lazım. Hayır. Lan önü dedi ya adam. Eli Haaland. Ya önündeki topu atamadım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Oyuncu da orada müdahale etmedi. Boştaydı top. Eli Haaland da öyle bir şut çekti ki. Adam roket şut çekti. Şimdi şöyle yavaş yavaş yürüyor. Biraz daha yürü. Güzel. Enes Ünal'la atıyoruz. Ya gol atarken yani heyecanlanıyorum. Kaçıracağım diye korkuyorum. Ha, dibinden atmışız. bir bir oldu otuz dördüncü dakika. Diğer İtalya ne yaptı? Norveç geliyor tekrardan. Bu sefer hataya yer yok. Lan çekiyorum. Kay ya, kay ya. Erling Haaland da atıyor ya. Adama önünü kaydırtmadı ya. Oyun ne biçim oyun ya. Bu hiç Norveç geliyor tekrardan. Güzel. Kaleci de kaldı da. Bu sıkıntı, iki bir kaybetmememiz lazım. Şimdi pas durumuna geçmeden önce bir dönelim. Hadi be. Yine top bizde. Ver pası. Yine kaleci çıkardı ama bunda korner yoktu değil mi? Yine Türkiye atakta güzel.
Güzel. Enes Ünal'la tekrar atıyoruz. Geçen maçta da on numaramız e, Ferhat Bekir'di galiba o. Ferhat Bekir'imiz yerine bu adamlar değişik duruyor. Güzel, yine atak şansı bizde yana. Şöyle dön. Güzel. üç sıfır. Şey üç sıfır ne ya? Hat-trick yaptık. Kafam yandı ya. <laughs> üç iki öne geçtik. Öne geçmemiz iyi oldu. Tekrar atak şansı. Bunu da değerlendirirsek çok güzel olur. Şöyle bir gidelim. Biraz daha git. Biraz daha git. Hmm, ne yapabiliriz? Köşeden yanaşıyorum ama. Şut çeksem gol olur mu emin değilim. Şöyle bir geç. Ya şu on numaraya vereceğim de on numarada bir yerinde durmuyor ki. Akıl oyunları. Var ya bu adamla taşıya taşıya golümüzü atacağız. Şöyle. Aynen Hakan Çalhanoğlu. Durduğumuzda duraksaya duraksaya gidiyor baksa. <laughs> Enteresan. Güzel. dört iki farkı ikiye çıkardık. Var ya Haaland bizi ilk dakikalarda korkutsa da şu anda rahatız. Ama işte savunmamız... Hadi ben yetişemedim. Hadi be. Var ya Norveç her geldiği gol oldu ya. Biz bu adamları hiçbir şekilde durduramadık. Aha tehlikeli bir an. Güzel, kalecide kaldı. Ya bir şey yapamıyorum işte, sıkıntı orada. Altındaki şeyden tutmam lazım oyuncuyu bir türlü. Bu şekilde. Tek aha bu sefer boşa gitti. Vur. Attın, güzel. Evet maç bitiyor. dört üç kazanıyoruz. Enes Ünal maçın yıldızı oluyor gördüğünüz gibi. İtalya kazanıyor tabii ki de. Biz lideriz. üçlü üç yaparak yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki turda Avrupa Kupası İngiltere mi? İngiltere ile kapışacağız. Bir dakika geri gel. Son on altı turunda İngiltere ile kapışıyoruz. İtalya kimle kapışıyor bilmiyorum. Son on altıda diğer eşleşmeye bu şekilde. Arnavutluk falan denk gelse biraz ilerlesek iyiydi. Gruptan çıktık lider olarak son on altıda denk gele denk gele İngiltere ile eşleşiyoruz. Evet ilk atak onlardan. O kadar hadi. Oh be, kalecide kaldı. O kadar mücadele ettik. O golü yesek üzülürdük. Şimdi adamlar bize bir pas verdi. Bu pası değerlendirmeliyiz. Güzel. Yusuf Yazıcı yazdı. Burada bize resmen pası verdiler. Bu şekilde dibinden atıyoruz. Güzel. Dakika beş golü biz buluyoruz. Onlar yaklaştı. Biz de verilen pası değerlendirdik. Kaleci bize verdi maç, e, resmen pası. Kalecinin hatasını değerlendirip öne geçtik. Şimdi bir atak şansı daha. Şimdi şöyle yaklaşıyoruz. Pas verebilecek kimsemiz yok. Ee, biraz daha yaklaşsak.
Güzel. Enes Ünal'la atıyoruz. iki sıfır oldu. Buz'a çok güzel geldik. Golümüzü atıyoruz. Şimdi İngiltere geliyor. Bu sıkıntılı hemen kesmeliyiz. Güzel. Korner olmaması iyi mi diyeceğim bilemeyeceğim. Hadi hayır hayır hayır. Oh, kalecide kaldı. Ya oyuncular öyle hareketli ki hangi birinin altında tutuyor? Altına değil de aslında şey yapma lazımdı. Ben hangi kay-, yani kayması için bir tuş ayarlı olacak. Tuş değil de ekranda çizince kayacak ya da bir şey yapacak. O zaman daha güzel oldu yani. Çünkü oyuncunun altındaki çembere denk getirmezseniz kaymıyor oyuncu. Oyuncu zaten kendi otomatik gidiyor. En azından ben ekrandan çekince kaysın yani. Önünü kapatırım en azından. Yine ataktalar ve bomboş yani. Güzel. Araya iyi girdik orada. yirmi, yani kaleciye atlarsa sıkıntı. Orada kaleciye destek attık. iki sıfır öndeyiz. İtalya yeniliyor bu arada iki bir İspanya'ya. Güzel. Atak şansı bizde yana. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Bir şey diyeceğim. Onu hiç yapmasak mı da? İlk defa deniyorum. Yorumlarda gördüm. Şutla orta yapabilirsiniz demiştiniz. Yani şutla onu denedim ama o da çok şey oldu derken. Hadi be, o nereye gitti la? Uzaya gitti ya resmen. Köşeye atarım diye düşünmüştüm. Hadi. Güzel. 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 Uzaklaştırdık. iki sıfır güzel ya. Kazandık Yusuf Yazıcı ve Enes Ünal'ın golleriyle. Kaleyi bulan ikisi de gol olmuş. Bir tanesi kaçırdıydık. Onlar beş şut çekmiş, ikisini kaleyi tutturabilmiş İngiltere. Almanya tur atlıyor. Neyse ilerleyelim, biz hepsini saymaya gitmeyelim. Portekiz'le oynayacağız çeyrek finalde. Yarı final ve finalde bakalım rakiplerimiz kim olacak. Portekiz karşısında bakalım neler yapabileceğiz. Portekiz'in oyuncuları gördüğünüz gibi bu şekilde. Türkiye ilk atak şansı Türkiye'de. Ronaldo yoksa sıkıntı yok onlarda. Şimdi şöyle bir açılalım. Şu oyuncular da ne, N S M'deki gibi, New Star Manager'daki gibi yönlendirebilsek. Ben istediğim yere bir oyuncuyu çekerim. Ondan sonra golümü rahatlıkla atarım. Ama yönlendiremiyoruz işte. İşte bu. Enes Ünal roket gibi attı. Bir an çok çektim diye dışarı gitti diye düşündüm ama gitmemiş yani. Direğin altından vurmuşum ha. Çeyrek finalde Portekiz karşısında bir sıfır öne geçiyoruz. Bu skor bizi rahatlattı mı diyeceğim ama Ronaldo geliyor mu? Direkt kaleye çekti. Bize bile fırsat vermedi. Yetişme şansımız yoktu orada. Portekiz tekrardan geliyor. Orada adam önüne kayacağım ama sürekli bizim adam gelmeden hemen şut çekiyorlar. Topa sahip olmada Portekiz şu anda son dakikalarda iyi. Hadi be, önünü açıverdik. Hadi. Of. Kendi kaleme gol atmak istemem. Hala o top onlarda. Güzel. Hayır ya. Şu topu bir çıkarın. <laughs> Durduk yere kendi kalemize dönecek orada. Yine Portekiz. Lan uyuma uyuma.
Güzel. Güzel. Ne yapıyorsunuz? Şu top bir çıkar mı oradan? Oha oğlum, bu top çıkmıyor. Top çıkmıyor. Oyun ayarladın mı? FIFA da bunu yapıyordu. Var ya, FIFA ayarlıyordu. Yani siz ne kadar mücadele etseniz de bazen o gol yenecekti. Ama bizdeymiş. Frikikten. Bir dakika, olmadı olmadı. Çekme. Hadi be, çok döndü gitti. Atarız dedik, olmadı. Portekiz geliyor. La bize bir tane veriyorsunuz. Portekiz'e on tane atak. Ah güzel. Yine Portekiz geliyor. Lan İngiltere bu kadar zorlamadı be. Orada kaydım uzaklaştırırsın diye oyuncu da takıla kaldı topa. Şu anda topa sahip olma çok iyi, biz yükseliyoruz yani. bir sıfır alacak gibiyiz. O kadar mücadele ettik. Bir zahmet alak yani. Bitir hocam maçı. Güzel. Enes Ünal golünle kazanıyoruz. Güzel. Şimdi devam. Devam. Rakibimiz kim olacak? İspanya oluyor. İspanya, David De Gea hala futbol oynamaya devam ediyor. Finale çıkabilecek miyiz bakalım. Finale çıkarsak Çek Cumhuriyeti de var. Ee, Almanya'la oynayacak onlar. Bakalım finalde çıkarsak rakibimiz kim olacak? Hadi bakalım başlıyoruz. İspanya karşısında bakalım neler olacak. Almanya bir sıfır öne geçiyor. Finale ilk adım, ilk ayağı atanı oldu şu anda bakalım. İspanya'da şu an atakta. Evet, direkt şut çektiler. O da kalecide kaldı. Güzel yani, bize savunma şansı vermediler. Türkiye geliyor. Şimdi Enes Ünal. Bu golü atamayanı döverler noktasındaydık yine. Türkiye bir sıfır öne geçiyor. İlk fırsatta golü değerlendirdik. Yani fırsatı değerlendirdik. Golü derken aslında golü değerlendirdik. Yani yüzde yüzlük gol pozisyonu da resmen. Hayır hayır hayır. Bir kay şuna be. Güzel. Mouse'u unutuyorum. Mouse'a bir şey yapmam lazım benim. Ha, başta ikinci yarı. İspanya geliyor tekrardan. Önüne oyuncumuz kaymış orada. Otomatik. Kaleci al. Kaleci ne yaptı öyle, ben de anlamadım. Ben mi yaptım yoksa öyle kaleci kontrol edemiyoruz diye biliyorum da. O güzel. Atak şansı bizim adımıza. İşte yan yana olmayın işte. Yan yana olmayın. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır ya, direğe niye takılıyorsun? <laughs> Ya açıktı resmen, apaçıktı orada. Gol girmelikti. Onu atamadık. Hocam bitir. Bitir hocam. Güzel. Neyse, Enes Ünal'ın golünle kazanıyoruz. Uğurcan Çakır maçına da mı olmuş bu maçta? Almanya'da finaldeyiz. Onlar da bir sıfır kazanmış. Hadi bakalım Almanları devirip takım bu şekilde. Maç atlamayacağız. Gidelim maça. Hadi bakalım Almanya Almanya karşısında Avrupa Kupası'nı kazanıyoruz mu? Başka kazanacak kupa yoksa gelecek sezondan sonra artık Avrupa'ya veda edebilir ve normal takımlara doğru transfer olabiliriz. Gelen teklifleri değerlendiririz. Almanya geliyor şu anda. Almanları durdurmamız lazım. Geçti.
O, onu geçme. Güzel. Türkiye atakta. Teke tekteyiz. on numaramız Enes Ünal. Şöyle bir dön. İşte bu. En sevdiğim açı bu açı ya. Böyle Enes Ünal'la gittik. Böyle bir tık bir tık sağa dönmemin şey bir tık sağa dönmemin sebebi pozisyonu almak için. Bir an konuşamadım. Şimdi bir sıfır öndeyiz. Tekrar atak şansı bizim adımıza. Bu farkı açmalıyız ama içeride kimse yok gibi. E işte bu sıkıntı yani. İçeride kimse yoksa biz ne yapacağız? Şöyle yürüyeceğiz. Yürüdüm. Adamı bir... Aha güzel. Şöyle bir şey deneyeceğim. Olmadı be. <laughs> Öyle bir çizdim ki. Hayır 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 hayır. Penaltı direkte patladı var ya. bir bir olsa sıkıntıydı. on bir numara yorgun. Biraz daha yürü. Biraz daha yürü. Şöyle bir atar mıyız? Ya kaleci de kaldı ya. Bu açıyı sevmiyorum. Hep sürekli kaleyi karşıdan gördüğümüz açı olsa çok iyi olacak ama o açı olmuyor maalesef. Şimdi önümüz kapalı. Şöyle döner miyiz? Döndük. Ee, şimdi şöyle bu vuralım. Kaleci çıkardı ya. Aslında o dışarı giderdi de. Neyse bunu da bir sıfır mı alıyoruz? Maçta son dakikalar. Heyecan dorukta. Kupayı alıyor muyuz? Alıyor muyuz? Alıyoruz. Enes Ünal'ın golüyle alıyoruz. Kutlama yok mu hacı? Hacı kutlama niye yok? Kut Tebrikler. Avrupa Kupası'nı kazandınız. Bu ne ya? Kol iki metre resmen. elli ücretsiz books aldık. Güzel. Sezon sonu. Okyanus Ulusal Kupası'nı Yeni Zelanda, Asya Ulusal Kupası'nı İran, Avrupa Kupası'nı Türkiye alıyor. Afrika Ulusal Kupası'nı Gana, Kuzey Amerika Ulusal Kupası'nı Jamaika, Amerika Kupası'nı da Arjantin alıyor. Şimdi turnuvalarda şöyle baktığımız zaman bir dakika yavaş git. Kulüpler Dünya Kupası Arsenal, Avrupa Süper Kupası'nı Paris almış. Şampiyonlar Ligi'ni Arsenal almış gördüğünüz gibi. Avrupa Ligi'ni Atletico Madrid, Konferans Ligi'ni de Lazio alıyor. Burada şöyle bir gittiğim zaman göze dikkat çeken başka takımlar var mı? Şöyle aşağı doğru inelim. Azerbaycan'da Karabağ zaten e, ligde de baktım. on birde on bir yapmışlar adamlar. Namağlup devam ediyorlar. Şöyle bakalım bir. Konferans Ligi'nde devam edecekler Avrupa'da da. Türkiye'de Trabzon olmuş gördüğünüz gibi. E, kupalarda kim olmuş Türkiye'de? Azerbaycan'da Karabağ zaten hakimiyeti var. Resmen adamlar oranın Bayern Münih'i. Türkiye'de Beşiktaş Türkiye Kupası'nı alıyor. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Hadi bakalım. Yılın futbolcusu Mbappe mi? Ha, milli takım başarıdan memnun tabii, memnun olsunuz yani. Leicester City ve Kıbrıs'tan teklif var. Yani Leicester City'ye de gidilebilir ama şu an teklifi reddedeceğim. Başka kupalar var mı? Onlara baksak iyiydi. Yeni sezon.
Bu sezon için ulusal yarışma iyi performans göster. Hmm, Dünya Kupası vasıf mı? Halil Dervişoğlu Avcı gelmiş bu arada, yeni Yusuf Avcı'ymış. Evet, Dünya Kupası grup aşaması gördüğünüz gibi açıklanıyor. Biz grup lideri olmamız lazım. Hacı Dünya Kupası'nı, Avrupa Kupası'nı kazandık. Fransa, Sırbistan onlar maç yapmış bu arada, üç puan almışlar. Biz bayi geçmişiz. Fro Adalar ve Makedonya var. bir ile iki çıkıp üçüncü şey oynuyor galiba anladığım kadarıyla. Bizim milli takımda galiba anladığım kadarıyla Dünya Kupası ve Avrupa Kupası'nı oynuyoruz. Diğer kupalar bizim liglerle alakası yok galiba. Dünya Kupası'nı alınca o zaman bitiyor galiba değil mi? Bitiyorsa yeni takıma geçiş yapalım e, Dünya Kupası'ndan sonra. E, şu an Dünya Kupası grupları oynanacak. Seneye de Dünya Kupası e, finalleri oynanır o zaman. Bir sonraki bölüm Dünya Kupası gruplarına uğraşırız. Liderlikle çıkmana uğraşmayız acaba. Birinci, ikinci direkt gidiyorsa hiç uğraşmayalım. Yani bir liderlik için de bilmiyorum. E, bir sonraki bölüm Dünya Kupası mücadeleleri yaparız. Dünya Kupası'ndan sonra alınacak kupa yoksa milli takımla e, normal takıma doğru te- gelen teklifleri değerlendirip gidelim. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.